Arkadaşlar teknik bir aksaklık oldu. Yiğit bir daha yapmayacağını söyle şimdi.
Bir daha yapmayacağım.
Yiğit. Tamam.
Hadi o zaman 1800'de de şey al. Küre al.
Tamam.
Ozan kutun kaç tane var?
Porselen al.
Anahtar da alabilirsin.
9 tane daha.
Yok.
Kutu tam tam.
Yokmuş ki.
Zaten şeymiş.
9 tane daha küre al.
İki ustalık nereden geldi?
5 tane bundan alalım.
Tam iki tane lazımdı.
Başka bir şey alamıyordum değil mi lan?
Yo yo.
Yok.
Alamıyorum.
Yok yok. Yok yok.
Belki bende skin vardır.
Ne yapacaksın skin'i ya?
Yok yok hiçbiri yok.
Ne yapacaksın ya?
Harbiden lan.
İyi de.
Oradan skin mi alacaksın ama?
Oğlum şu küreyi alıp açılış yap.
Beni.
Hı? Bu ne?
<laughs>
Daha bebek.
Bir moral alkışı alabilir miyim?
<laughs> Öyle al.
Toparlıyorum, toparlıyorum.
Hadi o zaman başla.
Şunu bir koyalım.
O zaman sence kediler mi daha masum köpekler mi?
Ya bir sus ya.
<laughs> Yiğit. Yiğit'i susturalım.
Oo
Oha bu neymiş lan?
Yiğit sen,
Han.
Ne dedim ya?
Yiğit sen köpek fukuluyordun ya.
Ya oğlum.
<laughs> Oğlum yok öyle bir
Abi ben
Aa aynısı geldi lan.
şey ya.
Oğlum nasıl oldu bu?
Nasıl nasıl oldu?
Aha, aynısı gelmedi.
Ozan bence sende bayağı fazla ifade var o yüzden.
3 gelmedi mi? 1, 2, 3 gelmedi mi?
Baksana sende fazlaymış bayağı. 273 ifade ne oğlum?
2, 3 hepsini toplayacak amına.
Hayatı yok ki.
Az kalmış ya zaten.
Çok komik lan onun gelmesi.
Oğlum iki ustalık işini aç sonra onun ödülünü al.
Oha Mordekaiser.
Ay.
Bir moral
Oha.
Oo.
alkışı, bir moral alkışı hemen.
Bir moral alkış alalım.
Hemen hemen.
Ben al. Başladım.
Anam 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 1350 RP ve üstü.
Ay.
Ay.
Tam 3 tane 3 tane kostüm.
Oy, great.
Hayaksi.
Ozan bir pişmanlık geldi mi?
3 tane kostüm.
Doğan aslında şunu alsam.
Aha sen daha küreleri açmadın ki. Değil mi? Küre
evet, kürelerden de geliyor.
Oğlum bunun
Ha,
açmadın sen daha.
yüzü çok
ilk küre
O zaman
komik ya.
aç belki. Belki çok şanslı olursun diyeceğim
Oğlum, of bunu
Önce küreleri aç.
ama olmaz.
biriktir al.
Önce küreleri aç.
Biriktir al. Hextech Malzahar al.
Lan önce küreleri aç.
o zaman küre almasaydın o mavi öz alabiliyordun 125 mavi öz.
Evet Ozan keşke Hextech Malzahar alsaydın.
Keşke eksik fazla.
Yani aslında alabilirdim de.
Oğlum hiç unutmayacağımız bir şey olurdu ya.
Eksik mallar.
3 tane aç deme.
Ozan ben de Hextech Riven alırdım giderdik.
Oğlum.
Abi bu ağaç atanlar güzel oldu mu?
Hayır.
Bence güzel kostüm.
Ulan hadi ya.
Dur kanka ya ağırdan alıyoruz biraz.
Kürelerin hepsini açsana direkt.
Oğlum hepsini açsana tüm kostümleri.
Tek, tek, tek tıkla açsana küreleri.
Şimdi şunu açalım. Lee Sin geldi bile.
<laughs>
Kalista kostümü geldi, açacağım onu. Bu yeni sanırım.
Aa, yeni evet.
Güzel.
Güzel. Başlayalım şöyle.
Hadi bakalım. Burada torba çıkıyor muydu burada?
9 tane aç.
Oy.
Oha.
Çıkıyor çıkıyor.
Oğlum. Oo!
Ay.
Oo,
Onun da 14 kilosu var.
Sende var mıydı?
Ay.
Var var.
Anam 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 anam.
çok kıskandım, çok kıskandım.
Bak
Ben arkaya bir ses bıraktım, duydunuz mu?
Güzel birleştiririz Ozan onları.
çoğu var bak bunda. Çoğu yokmuş.
Senin kaç tane şeyin var kostümün?
Hem de ne kadar çok skin var orası çocuğu.
Neyse bakarız şimdi.
Ay.
Oy.
Oy.
Ay!
Oy.
Ay!
Wordledi bile bunu.
Ozan bu Jax kostümü çok iyi.
Çok iyi oğlum o kostüm.
Var bende bu.
<laughs> Varmış bir de.
Abi.
Her şey var bunda ya.
Oha bu Janna kostümü o tiplerin kullandığı.
Oha.
Oha bu Rakan kostümü o tiplerin kullandığı.
Doktor
Oha.
Ali.
Kenan.
Ali.
Ali
Ben altın hesabından kendime karateci Kenan atmıştım habersiz.
harbi Ali'de vardı bu kostüm.
Kum belası.
Bu bende vardı.
O zaman pişmanlık geldi mi?
Tespih iskan. Ha.
Oy.
Oğlum bu da var ya.
Oy. Oğlum çok iyi çıktı lan şeyler.
Şeyleri tumble'ları iyi bugün.
Dur dur dur.
Tumblr'ı.
Ben bunu...
Ay.
Ay.
Oha!
Ana.
Oy.
Takla kazancı.
Ay.
Ay!
Oy.
Aa.
Ay!
Bu da var.
Var Ozan'la o değil mi?
Var mı odamız?
Ver.
O da var.
Tamam birleştirirsin oğlum.
Abi
Lan bu da var. Bu da var.
<laughs> Oğlum sende de her şey var ama.
Ananı sikeyim senin.
Lan bu da var.
nasıl var?
Bu da yoktur herhalde.
<laughs>
O nasıl var?
Yok bu da vardır.
Bu da var, bu da var.
Bu yok. Bu yok.
Aha iyi.
İyi. Bu iki tane oldu.
Abi
Çıktı lan bir tane.
Bu daha yeni çıktı.
Çek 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 çek.
komik bir açılış oluyor.
Oğlum çok güzel çıktı ya.
Evet.
Oy oy.
Abi.
1820.
Abi.
Bu da var.
Abi.
Ozan inanılmaz bir kostüm gelecek.
Ay.
Oha.
Bu da var.
Oğlum tutçeklere bak amına koyayım.
Oo, oy.
İşe bak.
Oy çok
Oy.
Oy.
güzel çok güzel.
Ozan.
Oy.
Niko kostümü.
İşte bu, işte bu, işte bu.
Bayağı iyi.
Aynen bu Wordlet'ti işte.
İşte Word'den artık.
Bu da var.
Oy.
O 4 tane. Ne verdi?
<laughs>
Oha Ozan en güzel kostümü.
4 tane.
Bu da var.
Obsidian Malphite.
Bu da var.
<laughs> Oy.
Ay bir tane daha bir tane daha.
Bitmedi, bitmedi, bitmedi.
Oğlum niye bende tüm kostümler var?
Devam. Oğlum sende 500 tane falan var herhalde.
İşleyecek şimdi.
Oy.
Oğlum bayağı bir şey çıktı lan.
Bu da var.
Huh.
O Prestige Nico olabiliyor musun lan?
Oha.
Prestige Nikon var. Neyse ya.
Ozan hadi başlayalım. İlk önce açacaklarını bir aç. Niko'yu aç.
Aynen.
Kalista'yı açacağım.
Niko'yu aç, Niko'yu.
Onu zaten açacağım.
Kalista'yı niye açıyorsun oğlum?
Kalista kostüm yoktu.
Skin'i yok.
Niko'yu kesinlikle.
Yapıştır abi. Niko mu oynayacaksın?
Ben hep oynuyorum Niko. Şimdi.
Kante açılır
Başka neyi şey
Bunu açayım. Bu
Kante.
demiştik?
güzel.
Ha K'Sante güzel.
Kusante'yi aç.
Ozan nar da açılır aslında.
Narda da çok var ya, ona gerek yok. Bakayım şöyle bir.
Cadı Tristan'ları bir tanesini aç.
Ezreal yok da açılır. Ezreal'ı çıkmıştı efsanevi.
Cadı Tris çok güzel bir tanesini aç.
E, şey
Trist'te de kostüm var ya.
O zaman hadi birleştir.
Viktor'da da var.
o zaman bile birleştirmeye başla. Ozan Fizz'i aç, Fizz'i aç. Fizz sen de tamamlansın.
Aynen Fizz'i açacağım. Vay. Bu Vay.
Vay çok güzel o kostüm.
Ezreal var mı?
Bayağı iyi kostüm.
Vay güzel.
Şunu açayım. Furry Fizz. Çok masum.
Yunus'un skin.
Bayı da aç.
Hayır da açayım hadi. Bakma lan.
Bayağı güzel o kostüm.
Tamam. Şimdi birleştirmelere geçelim.
Seraphine de aç.
Zaten bunların hepsi bende. Aa, bu yok mu?
Şu üstteki şey ne? Üstteki Pulsefire Caitlyn'in sağındaki şey ne?
Pulsefire Pantheon.
Nerede lan? Şunu mu? Ha.
Ha. Bunu da açabilirsin bak.
İyi değil ya bu.
Yok bu güzel değil, bunu beğenmiyorum ben ya. Bende zaten var başka. Şunu da açacağım.
Aa sende yok muymuş bu?
Yokmuş. Bu
Shen
Hızlı gel.
şeydir yani.
de güzel. Shen var mı sende?
Shen mi?
Üstteki Shen değil mi? Nocturne mu o?
Bu mu?
Karnını da aç.
Varus.
Ha Varus'muş lan Shen sandım.
Karnını aç.
Şu fena değil de gerek yok.
Kum belası karnı istiyoruz.
O zaman Jax'ı aç ben. Ha sende vardı.
<laughs> Yok bende şey var başka bir tane. Dur şöyle çirkinleri verelim o zaman.
Hadi başla birleştirmeye.
Haydi.
Oğlum ne çok şey açtın lan.
Zinza güzel ya.
Ay.
Oy. Yeni herhalde.
Hayda.
Yani eski de güzel.
Değil değil, bayağı eski.
He.
İki sezon falan.
John düşmanı yok.
Oy.
Oy.
Ananın a**ı.
Oy.
Ay.
Abi.
So.
Ama çok iyi lan bence.
Oynadığın şeylere geliyor bir de.
Evet.
Zoe'nin en kötü kostümü.
Ama şunun şeyi çok komik.
Ali de.
İki tane tris koy.
<laughs>
Gitiriz bir Ali.
Kesin Bay kostümü çıkacak.
Ay.
Ay.
Ananı sikeyim.
Oğlum hep <laughs>
Ay.
Oğlum.
Sikim Sonic sen oynadığın karakterler çıktı.
Evet benim oynadığım şey. <laughs> Bak.
Arda'nın telefon çalıyor yine.
Arda'nın telefon çalıyor.
Ben telefon çalıyor bir dakika.
Ay.
Oy.
Ay.
Arda arda. Back to back.
O da iki tane Kog'Maw.
Bir tane daha, bir tane daha gelirse çıldırırım.
Bıznav gelsin bir de.
Ay.
Ay.
Oha!
Oğlum ne yapıyoruz?
Oy.
Oha.
Oğlum dünyanın en şanslı insanı.
Oğlum.
Böyle börtlenmedi. Böyle bört görülmedi.
Yine şöyle sırada.
Böyle bir world yok.
Oğlum daha Word bir LoL açılışı görmedim hayatımda ben.
Böyle bir...
Aa!
Ya böyle bir şey olamaz abi.
Oha bu çok iyi.
Onun amı.
Ama bugün açık herhalde LOL.
Tumble'lar açık.
<laughs>
Tam bunlar için.
Enes bize mi yatırsak?
<laughs> Ben aldım kartı zaten.
<laughs> Oha.
Oha!
Oo.
Aa bu çok güzel. Elise bırakayım bu.
Oğlum.
Böyle bir word olamaz.
Sıraya bozmayacaktın, geçmiş olsun.
Adam 1500 liralık kostüm açtı.
Oha. Oha.
Orası.
Oğlum bunlar devam bakalım.
Devam devam devam. Devam Ozan açık.
O zaman şöyle bir şey.
Bugün açık oyun.
Özün yok ama özün yok. Mal.
Bugün oyun açık.
Kutay, aman Ozan bir tane daha şey lazım. Ha tamam bu var sende değil mi?
Yok, olmayan şey geliyor hepinde.
Yokmuş.
Ah be.
Oğlum.
Ha.
Açıktı bugün oyun.
Bir tane daha kostüm lazım. Bir şey satın al.
Bak şu Word'e bir bakar mısın? Bir gir kostümlere.
<laughs>
Yok böyle bir şey.
Ozan bir tane daha bir şey satın al. Sandık satın al.
Adam kaç? 15 tane kostüm açmış.
15 kuruş açtı. Ay.
Şey alırsam
O zaman bir usta işi satın al. 5 tane
200 RP çekip alayım mı?
Ozan
5 tane usta işi alsana.
tüm kostümlerin gitsin istiyorum şeyden.
5 tane al 5 tane.
Temiz açılım.
Ben de istiyorum.
O zaman 5 tane al.
Bir tane usta işi sandık al.
Hayır hayır 5 tane al 5 tane.
<laughs> 10 tane al.
<laughs> Amacın ne Enes?
Hayır 5 gerçekten 5 tane al.
Amacın ne Enes?
Enes amacın ne? Şurada kredi kartı bilgilerimiz gözüksün ya.
Bence 25 tane al.
Ya da gözükmesin.
559 kanka. 5, 500,
Gözüksün ya, biz bizeyiz.
<laughs>
559, 559. Ne ara aldın onu?
Bir şey anladım.
<laughs>
Neyden bahsediyor?
Ozan hadi bir tane daha kart satın al.
559. 446.
<clears throat>
Yarın YouTube'da hesabın çalınacak.
Temiz açılım yapalım.
Selamlar arkadaş.
Kim diyordu öyle?
Kutay Yanık.
Ne?
Kutay Yanık.
O kim lan?
O zaman neden bir tane daha 200 aldın?
O sporcu olan değil mi Arda?
Bir şeye bakıyorum.
He.
Kart bilgilerimin ne kadarı gözükmüş diye bak.
Murat abi
Evet, 235 RP mi?
Umarım totem falan çıkmaz.
İnşallah.
Aa, öyle bir ihtimal vardı değil mi?
Evet.
<laughs>
Totem çıkacak bence.
Çıldırır o zaten çıkarsa.
Öz çıkacak 525.
Aa,
Oğlum bir tane daha, bir tane daha Ozan.
bir tane daha al, bir tane daha al.
Bir daha al, bir daha al.
Bir tane daha, bir tane daha.
Bir daha al, bir daha al.
Oğlum, bir de varmış.
En kötü iki tane daha totem açar.
<laughs> Totem varmış bir de.
Bir tane daha al, bir tane daha.
Orospu'dan her şey var ya.
Ozan hadi. Oğlum bir tane daha çıkarsa <laughs> çok.
Bir tane daha çıkarsa Yiğit atar artık ya bir tane de.
Alıyorum bir tane daha. Abi paramı niye bu kadar kötü kullanıyorum?
Oğlum kötüyü çağırdık ya. Kötüyü çağırdık.
<laughs> Şimdi simge
Şimdi turuncu çıkıyor.
Tumble'lar kapan.
çıkacak amına koyayım.
Yok
Şimdi turuncu çıkacak.
Simge gelecek, simge.
yok, 5 5 525 öz çıkacak. İzle.
525 özü geliyor.
Böyle bir şey olursa.
Bir tane daha açarsın o zaman.
Simge gelecek, simge.
525 öz değil ama.
O zaman ne olacak? Gereğinden fazla paran var şu an.
Ozan çıkana kadar, çıkana kadar.
Çıkın.
<laughs>
Bence Kog'Maw çıkacak.
Simge geliyor ya, izleyin.
Simge çıkmıyor şeyden usta işine.
Buradan çıkmıyor mu?
Hı hı. Şey çıkacak
<laughs>
Lan bir dakika, yetmiyor ki.
525.
Aa 5 TP kaldı.
<laughs> Bir daha al,
Ananı
Bir tane daha, bir tane.
bir daha al, bir daha al.
Sen bir daha al.
Bir daha al.
Ozan içimize mi kalsın?
O zaman 130'lu kalsın.
O kadar aldım.
<laughs>
O zaman anahtar parçası alınmıyor oradan.
Her şey geliyor.
Harbi amına.
Her şey geliyor. 5 TP siliyor lan.
Ozan hadi.
Ara.
Abi 5 RP.
Tam şey o zaman.
Tamam, düz ekstek aç.
Eksek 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 eksek.
Hextech,
Düz ekstek.
Heksek.
Hextech, Hextech.
O zaman
Hadi şampiyon çıksın
Güzel.
tamam düz eksik abi, düz eksik abi.
oradan da. Hadi şampiyon.
Çıkmaz,
Simge.
Simge çıkacak simge
çıkmaz.
Simge. Simge.
Çıkmaz, çıkmaz.
simge
Simge
Yok, yok.
çıkacak.
geldi.
Kog'Maw.
Simge.
Şampiyon.
Yok, yok.
Simge.
Oh.
Oha.
Ay.
Oha.
Tamam.
Ha, tamam.
Abi bir tane kaldı yine Ozan.
Oha.
İnşallah öyle.
Böyle bir kutu olamaz kanka. Böyle bir kutu yok.
Şanslı piç ya.
Ozan bir iki kostüm daha kalacak, bir daha aç.
Dünya üzerinde böyle bir kutu yok ya.
Abi ikisinden de gelirse.
İki tane daha kalmış olacak.
Oğlum Tumble'lara bak.
Gelmeyecek ya, simge gelecek. Oha amına koyayım.
Tamam, bir tane daha
Tumble'lara bak.
Birleştir birleştir. Çok iyi.
Ozan yine kaldı, bir tane daha alman lazım.
Hayır. Bir tane daha lazım.
Bir tane daha al, bir tane daha al.
Ozan Hextech'ler açık.
Bir tane daha lazım.
Onunla Hextech al. Onunla Hextech al. Açık.
Tek tek evet.
Ozan eksikler açık devam et.
<chuckles>
O zaman yüzlük spin al çabuk.
<laughs>
<chuckles>
Hadi birleştir.
100 tane eksik kaç hadi.
Birleştir.
Ozan bunu kapat artık.
Birleştir.
Eksik farmlayalım, eksik farmlayalım.
Hayır hayır. Ya salak, hadi birleştir.
O zaman bundan sonra da bir tek kumara girin.
Oğlum niye bu kostümü açıyorsun?
Oradan harcadığın parayı geri katla.
Doğan komik olsun diye. <laughs> Bir de
Ozan inanılmaz bir şey çıkacak Ozan.
Harbi Ozan.
Çok ciddiyim.
Ozan muntazam bir şey çıkacak. Böyle yaptın ya bok gibi bir şey çıktı kesin.
İzle. Ya yok artık amına koyayım.
<laughs>
Oha oğlum bunun asalesi çıkmadı mı daha demin?
Oha.
Evet.
Bir de
Yeni bir şey değil mi bunlar?
Bu yeni, bayağı yeni bir şey.
1820 set kostümü de çıktı.
Evet.
Oğlum şaka falan mı la bu?
17 kostüm.
Oha be. Oğlum ben de mi yapsam?
Hadi Doğan.
Hadi daha sıra sende.
Ama ben de şey kartı bitirmemişim 1360 sembol veriyor bende.
Ben daha karlı bir açılış görmedim gerçekten.
Yiğit sıra sende Yiğit.
Bunun daha karlısı, bunun daha karlısını yine ben açtım.
İyi sıra sende devam et.
YouTube'da vardı öyle bir şey.
Ozan onda iki tane mi ne şey çıkıyordu değil mi? Efsanevi.
Evet, bir de şey kutu
Şey
Bunda da iki
açıyordum.
ebedi ebedi çıkıyordu.
tane çıktı.
Kutu açıyordum, içinden sürekli yeni kutu çıkıyordu falan, öyle bir şeydi o. Neyse arkadaşlar, bayağı worth'tü. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Çıktım.